Mülakat mağduriyetinin, mülakattan dolayı ötekileştirmenin, mülakattan dolayı mağduriyet oluşturmanın kesinlikle bir anlamı, manası yoktur.
Şanlıurfa Eğitim Bir-Sen Şube Başkanı İbrahim Coşkun, iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılı eğitim öğretiminin ilk döneminin sona ermesiyle değerlendirme toplantısı düzenledi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşme aşamasında olan Öğretmenlik Meslek Kanunu konusunda somut adım atılması, üç bin altı yüz ek gösterge vaadinin yerine getirilecek olması, kariyer basamaklarının ücret artışlarıyla birlikte yeniden hayat bulacak olması, aday öğretmenlikten asil öğretmenliğe geçişte yazılı sınavın kaldırılıyor olması, bir kısım sorunların çözümü için adım atılmış olması eğitim camiamızda olumlu karşılanmıştır. Ancak meslek kanununun meclise sevk edilen haliyle beklentileri karşılamaktan uzak oluşu eğitimcileri maalesef hayal kırıklığına uğratmıştır.
Coşkun, sendika binasında iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılının eğitim öğretim döneminin ilk dönemini değerlendirdi. Başkan Coşkun, on beş günlük sömestr tatilinde öğrencilerin iyi dinlenmesi gerektiğini ve bunun yanında zayıf kaldıkları derslerde vakitlerinden fedakarlık yapıp gözden geçirmesini istedi.
Öğretmenlik Meslek Kanunu öğretmenliği bütün boyutlarıyla ele almalı, her açıdan yapılandırmalı, sadece kariyere hapsetmemeli, öğretmenlerin sosyal ve mali haklarını da mutlaka geliştirmelidir.
Eğitimde öğretmenlerin, öğrencilerin çektiği sıkıntıların yanı sıra bakanlığın yaptığı yanlışları ve yanlış politikalarını da eleştiren İbrahim Coşkun, kronik sorunlara çözüm bulunmalı, beklentiler karşılanmalıdır ifadelerini kullandı.
Gerçekten K P S S denilen bir sınav var. Zaten arkadaşlarımız bu sınava bin bir zahmetle, bin bir emekle ter dökerek giriyor. Bu konuda da e, sınavdan aldıkları sonuca göre e, sıralanıp kaç tane öğretmen ihtiyacı varsa buna göre mutlaka belirlenmesi gerekir. Kesinlikle e, mülakat mağduriyetinin, mülakattan dolayı ötekileştirmenin, mülakattan dolayı mağduriyet oluşturmanın kesinlikle bir anlamı, manası yoktur.